Evet, son bölümde transfer konuşacağız ama yayını bir beğenme konusunu hatırlatayım. Şu an 180 kişi izliyor. Çok düşük bir beğeni sayısı var. 63 beğenide kalmışız. YouTube üzerinden izleyen dostlar yayını beğenirseniz sevinirim. Facebook üzerinden izleyen arkadaşlar 10 tane beğenimiz var. Yayını beğenirseniz sevinirim. Hem YouTube'dan hem Facebook'tan birer tane beğeni bırakalım. Ekranda görüyorsunuz. Yani bu isimler, Emre Can'ı bilmiyorum. Emre Can'ı gazetede gördüğüm için aldım. Ama Rashica çalışmalar başladı Icardi ile beraber. Kaan Ayhan gündemde. Geçen gün ben söylemiştim. Dembele, Depay, Eden Hazard bunlar da Galatasaray'ın listesinde olan isimler. Başlayalım. Evet, Seferovic maalesef olmadı ki sürekli videolarımda da anlatıyorum. Devre arasında teşekkür edilip yollar ayrılacak ve büyük ihtimal bakın yine burada altını çizeyim, Adana Demirspor'a gitme durumu da var. Galatasaray'da ilk yarıda hayal kırıklığı yaratan Haris Seferovic ve Yunus Akgün kulübe veda etmeye hazırlanıyor. İki oyuncunun Ocak ayı transfer döneminde kulüpten ayrılacağı belirtiliyor. Yunus Akgün'le ilgili böyle bir problem yok. Ve Okan Buruk, birinci elden bilgiyi veriyorum arkadaşlar. Okan Buruk Yunus'a çok güveniyor, Yunus Akgün'e ve takımdan ayrılmasını istemiyor. Bir arkadaş, Fatih sen mi sormuştun? Fatih bir yazar mısın? Sen sormuştun değil mi? Demiştin ki Eyüp abi Yunus Akgün meselesi nedir diye. Yunus Akgün'e yeni sözleşme yapılacak. Galiba Haluk Yürekli veya Gökhan Dinç paylaşmış. Ben de size ilave olarak şu bilgiyi vereyim. Okan Buruk Yunus Akgün için hiçbir şekilde takımdan ayrılmasını istemiyor ve Yunus Akgün'e çok güveniyor. Yunus'u oynatacağım, ben ondan faydalanacağım diyor Okan Buruk. Yani Okan Buruk Yunus konusunda pozitif durumda. Galatasaray devre arasında İlkay Gündoğan'a teklif yapmaya hazırlanıyor. Akşam gazetesinin haberi. Bir kere görüştü Galatasaray İlkay Gündoğan'la ama şu an için gelebilitesi yok. Devre arasında da geleceğine çok inanmıyorum. Çok beklemiyorum. O yüzden kapağı da çekmedim. Ama Akşam gazetesi böyle bir haber paylaşımı yapmış. Marco özür dilerim, Pezzaiuoli. Bakın bu arkadaş da, bu beyefendi de Galatasaray'ın yeni yardımcı antrenörü oldu. Galatasaray'ın teknik ekibine katıldı. My new home, benim yeni evim demiş. Video paylaşmış tabii, ben paylaşmadım telif olur diye.
Bir süredir Florya'da göreve başlayan Marco Pezzaiuoli Galatasaray'ın Beşiktaş'ı 2-1 yendiği derbi mücadelesini tribünden takip etmişti. Pezzaiuoli bugün Twitter hesabından derbi maçtaki Nef Stadı tribünlerini paylaştı ve yeni evim ifadesini kullandı. Deneyimli teknik adam Galatasaray'da akademi ve gençlik geliştirme koordinatörü olarak görev yapacak. Altyapıda yetişen oyuncuların A takıma katılımı konusunda Okan Buruk ve ekibine destek olacak demiş. Yani daha çok altyapıyla ilgilenecek. 53 yaşında 4-3-3 ofansif sistemi benimsemiş bir isim. Transfermarkt sitesine göre. Burada da kariyerini görüyorsunuz. Yani altyapı için ideal bir isim. Muhtemelen dönem dönem Okan Buruk, Pezzaiuoli'ye takımla ilgili, A takımla ilgili görüşlerini de soracaktır. Özellikle altyapıdaki oyuncularla ilgili fikir alacaktır. Bunu da belirtmiş olalım. Hayırlı olsun diyelim. Galatasaray kariyeri boyunca üstün başarılar dileriz. Galatasaray'da yılda 8 milyon lira kazanan Kerem Aktürkoğlu'na yönetim tarafından yıllık 13 milyon liralık teklif yapıldı. Kerem'in yıllık beklentisi 20 milyon TL. Sabah gazetesinin haberi. Yani bence Kerem 20'yi hak ediyor. Yani bilemiyorum. Siz ne dersiniz ama ki muhtemelen Kerem biraz kıpırdanırsa Galatasaray ondan çok da büyük bir para da kazanacak. Açıkçası bence Kerem 20'yi hak ediyor. Çok böyle sıkıntıya sokmadan Kerem Aktürkoğlu'na 20 milyon lirayı vermek lazım düşüncesindeyim. Bir de Galatasaraylılar da Kerem'e destek olmalı. Yani Kerem'e destek olmak gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray için önemli, değerli oyunculardan biri. Milot Rashica kariyerini Galatasaray'da devam ettirmek istiyor. Fanatik gazetesi. Ben bir de bunun daha geniş haberini almıştım. Orada konuşuruz. Galatasaray Yunus Akgün'ün menajeriyle oturmuş, konuşmuş. Galatasaray Yunus Akgün ile bu hafta yeni bir sözleşme imzalama noktasına gelmiş. Her konuda anlaşma sağlanmış. Haluk Yürekli. Haluk Yürekli'nin haberi. Ben de doğru olduğunu düşünüyorum bu haberin. Çünkü bana gelen bilgide de Okan Buruk kesinlikle ve kesinlikle Yunus Akgün'le ilgili olarak negatif bir düşüncede, negatif bir yorumda değil. Aksine Yunus Akgün'ü takımda rotasyonda tutmak istiyor. Ondan faydalanacağını düşünüyor. Ondan faydalanacağını düşünüyor. Birkaç tane mesaj okuyalım ama transfer mesajı gönderin. Ömer Özen, Yusuf henüz forma şansı bulamadı. Sakatlığı mı var? Evet, sakatlığı var. O yüzden oynatılmadı. Hüsnü Coşar, Yunus Akgün için bir mesaj göndermiş. Yunus'u çıplak gözle baktım. Belçika Türkiye Ümit Milli Maç'ta hiç beğenmedim. Galatasaray'ın oyuncusu değil bence demiş. Yunus Kendisini çok geliştirdi. Şu bocalama dönemini atlatabilirse Yunus Akgün Galatasaray'da çok sağlam, çok iyi işler yapacak. Tabii Facebook'tan da mesajlar gelmeye başladı. Mesela Sonsuzluk Hasan ne demiş? Ne duruma düştük? Market borçtan alışverişi kesti. Bir sütü çok gördü. Allah'ım kimseyi düşürmesin demiş. Geçmiş olsun. Çok üzüldüm kardeşim. Geçmiş olsun. Vallahi yoksulluk aldı başını gidiyor. Haklısın kardeşim. İnşallah en kısa sürede sıkıntını da çözersin. Hasan Nida Nur'un mesajını da böylece okumuş olduk. 5 milyon lira, 5000 TL asgari ücret olan bir ülkede 20 milyon lira para bekle biraz kıpırdansın demiş. Valla futbol piyasası bu şekilde. Futbol piyasasına baktığımızda paralar bu. Yani öyle baktığın zaman yani insanlar asgari ücretle geçinmeye çalışıyor vesaire. Tamam, başka bir yere doğru gidiyorsun. O başka bir tartışma. Ama futbol piyasası üzerinden baktığında da işte futbolcular böyle paralar kazanıyorlar. Emre Can, ben çok ihtimal vermiyorum. Dortmund'da forma şansı bulamayan Emre Can için Galatasaray devreye girdi. Dortmund 25 milyon euro bonservis ödedi. Yüksek maaşlı gurbetçiden kurtulmak adına Galatasaray'ın kapısını çaldı demiş. 9 maça çıkmış Emre Can. 28 yaşında, yaşı olan bir futbolcu. Yani muhtemelen kiralarlar Galatasaray istese ama Galatasaray'ın aradığı futbolcu mu çok ihtimal vermiyor. 9 maç, gol yok, asist yok, herhangi bir şey yok. Ben Emre Can'ı gazetede haberi çıktığı için aldım ama Galatasaray'ın gündeminde olduğuna inanmıyorum. Emre Kılınç, Galatasaray kiralamıştı onu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Satılacak futbolculardan biri de Emre Kılınç, bonservis beklentisi olan futbolculardan biri. Emre Taylan'ı sattı galiba değil mi? Yanlışım varsa düzeltin. Emre, Morutan, Cicaldau ve Mustafa Muhammed. Bu dört futbolcudan Galatasaray'ın en azından yapmış olduğu zararları çıkartması lazım. İnşallah o zararlar çıkar. Ankara Gücü Emre Kılınç için harekete geçti. İnşallah alırlar. Bu da benim bir süredir sizlere aktardığım bir bilgiydi. Eden Hazard'ı da burada aktaracağım, anlatacağım sizlere. Galatasaray Seferovic ile yolları ayırıp Dembele veya Depay hamlesi yapmak istiyor. İki oyuncu için de Erden Timur görüşmeleri başlamış durumda. Ayrıca Mertens için de Vissel Kobe teklif yapmaya hazırlanıyor.
Mertens giderse Eden Hazard hamlesi gelebilir. Menajeriyle temas var. Eden Hazard biliyorsunuz hem sol tarafta oynuyor hem göbekte oynuyor. Artı Mertens'i satarsanız Mata'yı da kullanabiliyorsunuz. Oliveira'yı da öne atabiliyorsunuz. Yani Mertens'ten iyi bir bonservis geliri elde edip yani 4-5 milyon euro gibi para veriliyorsa, ki şu an için Galatasaray'da faydalı da oynuyor oluyorsa, Mertens'ten çıkıp verip Hazard hamlesi alıp Oliveira'yı, Mata'yı oraya çekip Hazard'ı solda kullanabilir Galatasaray. 8+3 kuralına göre de ayar çeker. Ama esas hikaye bu arkadaşlar. Ben Dembele'ciyim. Kimileri de Memphis Depay istiyor ama ben biraz daha Dembele tarafında yer alıyorum. Moussa Dembele ve Memphis Depay. Galatasaray'ın Seferovic yerine kadroya katmaya çalıştığı iki golcü. Depay kanat forvet gibi de oynayabiliyor tabii. Memphis'i de çok zorda kalırsan oynatırsın. Bu iki oyuncu da Galatasaray'ın gündeminde. Galatasaray Seferovic'i gönderip, ki isteyen kulüplerden biri Adana Demirspor, yakında duymaya başlarsınız. Gönderip bu iki santrafordan birini kadroya katarsa Icardi'nin yanında çok sağlam bir hamle yapmış olur ki burada bir iddia var. Memphis Depay ile ilgili. 28 yaşındaki oyuncunun Galatasaray'a gelmeye çok istekli olduğu belirtildi. Aslan daha önce de Depay için girişimde bulunmuştu. Yıldız futbolcu bu sezon Barcelona'da 3 maçta oynadı, 1 gol attı. Barcelona'da bu sezon sadece 3 maçta oynayan ve 1 gol üreten 28 yaşındaki Yıldız da İspanya'dan ayrılmaya sıcak bakıyor. Kaan Ayhan yine Galatasaray'ın gündemindeki isimlerden biri ama Fenerbahçe inanılmaz bastırıyor. Yani Jorge Jesus'un üçlü savunma sisteminde kullanmak istediği isimlerden biri sevgili arkadaşlar Kaan Ayhan ve Fenerbahçe Kaan Ayhan için inanılmaz bastırıyor. Olacak mı bilemiyorum ama Galatasaray'ın da gündeminde, listesinde olan stoperlerden biri. Victor Nelsson'ın satışı sonrası orayı iki Türk yapıp kanatları iki yabancı yapabilir. Yani göbekte Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan, bir kanatta atıyorum Rashica, diğer kanatta Eden Hazard veya Yusuf Demir. Güzel olmaz mı arkadaşlar? Böyle bir şey yapabilir. Kaan Ayhan da Galatasaray'ın listesinde olan isimlerden biri. Evet. Korkut Hüseyin bence forvete Paul Onuachu olmalı demiş. Peki.
Kaan Ayhan iyi alternatif olur. Hasta Cimbomlu'dan gelmiş. Fatih YCS Mertens gitmez arkadaşlar. Hazard için değmez, inanın buna demiş. Hazard'ı isteyen kadar istemeyen de var. Bir o kadar insan da Hazard gelmesin diyor. Ve Rashica çıkması. Galatasaray Norwich'ten beklemediği bir cevap aldı. Aslan bonservisi için kapıyı çaldı. İngilizler 12 milyon euro istedi. Galatasaray'ın bonservisi için teklifi ise 5 milyon euro. 12 istediler mi bilmiyorum bu arada. Yani bu haberdeki 12 milyon eurodan çok emin değilim. Ama yine emin olduğum bir nokta var. Onu aktaracağım size. Bana gelen bilgiye göre sevgili arkadaşlar, Galatasaray 5 milyon euroyu Milot Rashica için gözden çıkartmış durumda. Galatasaray Milot Rashica için 5 milyon euro vermek istiyor. Yani 5 milyon euroya bu transferi bitirmek istiyor. Böyle bir planı var. Hasan Koçak, Kaan Ayhan Fenerbahçe'ye gitsin de kurtulalım demiş. Büyük ihtimal Fenerbahçe olacakmış gibi duruyor. Yani Jorge Jesus onu istiyor. O, öyle bir stopere açıkçası ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Emir Bey, Kaan Ayhan yerine Çağlar daha iyi olur. Bir kuruş daha veririm, iyisini alırım demiş. Yine şöyle Cimbom 1905'in mesajına bakalım. Mertens asla gitmemeli bu kadar formdayken demiş. Okan Okuyucu 5 milyon avro çok komik rakam, çok az demiş. Ya Milot Rashica Galatasaray'da 2-3 maç iyi oynadı. Ben de istiyorum bu arada, eyvallah, ama böyle 12-13 milyon euro verecek kulüp var mı sizce Milot Rashica'ya? Şu an için yok. Şu an için yok yani. Evet sevgili arkadaşlar. Programın sonuna geldik. Bu akşam bir aksilik olmazsa 22'de de bir canlı yayın yapacağım. Orada biraz daha soru cevap ağırlıklı bir yayın yaparsınız. Yaparız pardon, özür dilerim. Beraber yapıyoruz yani. Onu da belirtmiş olalım. Sizlerden isteğim şu sevgili arkadaşlar. Saat 22'deki yayında yine like desteği, yorum desteği, hatta işte Murat Üner'in yaptığı gibi süper chatle, süper sticker'la destek olursanız sevinirim. Murat Üner ne demiş? 7-8 milyona Rashica'yı alabiliriz diye düşünüyorum. Şartları zorlayıp o paraya çıkabilir miyiz? Bu biraz da Murat Üner neye bağlı biliyor musun? Morutan'dan, Mustafa Muhammed'den gelecek paralara bağlı. Oradan iyi paralar gelirse olabilir. Hatta işte Mertens falan filan oradan para kazanıp yatırımı Milot Rashica'ya yapabilirsin. Teşekkür ediyorum desteğin için. Sağ ol. Senin hakkını vallahi ödeyemem ben.
Böyle düzenli olarak süper chat, süper sticker gönderip destek olan arkadaşlar var. Onların desteğiyle de biraz daha böyle farklı yatırımlar yapabiliyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Emre Ünlü gelecekmiş, Fatih YCS gelecekmiş. Maximilian 4 yıldız göndermiş yine. Sağ olsun. Teşekkürler. Peki. Başka bir yayında görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.